Marketçi, pembe marketçi. Pembe marketçi, pembe marketçi. Of, hiç müşterim yok. Keşke zengin bir müşterim olsa da gelse her şeyi alsa, bir sürü param olsa. Tavşancık, ayıcık, zengin müşteri sence gelir mi? Gelmez mi diyorsunuz? Belki gelir. Nereden bilelim işte.
Alışveriş yapacağım. Bana büyük.
Aa, ne isterseniz alın. Aa, zengin müşteri geldi. Bu kaç lira söyleyeyim mi? Bu 20 lira.
Ben bir sürü para alacağım.
O zaman bu 20 lira, bu 90 lira, bu 80 lira.
Bunun fiyatı yeter.
20 lira.
Bunun fiyatı yeter.
30 lira.
Bunun fiyatı kaç lira?
80 lira. 20 lira.
Bunun kaç lira?
100 lira.
Bu kaç lira?
90 lira.
Bu kaç lira?
300 lira.
Bu kaç lira?
25 lira. Şu bu. Bunu sordunuz en son.
Onu alacağım.
Bu 20 lira demiştim. 25 lira.
Şunu alacağım. Kaç lira?
20 90.
Bu, bu, da, bu, bu, bu.
304. 1000 lira. 100.000.
100.000. Bu kaç lira?
90 lira. Her şeyi aldı gidiyor.
Bu kaç lira?
60 lira.
Bu kaç?
80 lira. Hadi bana paraları verin.
Öyle kaç lira tuttu?
300 lira. Hemen. O bir sürü param oldu. Şuradaki paralarımı da ben size vereyim. Az kalan paralarımı. Burada benim de param vardı. Aa, kasam açılmıyor. Size ben sonra veririm, tamam mı?
Baba verin.
Kasam bozuldu. Kasa sıkıştı. Kasa sıkıştı.
Ah, açılmıyor. Size para üstünüz. Benim de bir sürü param oldu iyi ki. Yaşasın, müslerim her şeyi aldı.
Arkadaşlar ağzımızı söyleyin.
Evet Hasan Ali, arkadaşlarına neler aldın bir söyler misin anneciğim? Göster bir eline gofreti al anneciğim. Evet, böyle bir gofret almış Hasan Ali. Bakalım bir. Arkadaşlar pembe bir gofret almış.
Çilekli süt.
Evet, çilekli süt aldım. Başka ne aldın anneciğim?
Oyuncak.
Aa, ütü masası almış.
Pembe de bu da.
Pembe kek almış.
Bu da pembe.
Süt burger mi aldın pembe bir tane de? Aa, Danone de almışsın.
Bak.
Ya çok güzel yiyecekler almışsın.
Bak olsun da.
Peki paranda kaldı mı? Pembe marketçiden her şeyi almışsın.
Bak bir de.
Evet. Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın bakalım.
Bay bay.
Bye.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugün Hasan Ali'nin doğum günü ve doğum gününü kutluyoruz.
Yo yo.
İyi ki doğdun Hasan Ali. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun Hasan Ali. Üfle anneciğim mumları.
Yo.
Evet, mumları üflüyor Hasan Ali. Üfle anneciğim hepsini. Alkış Hasan Ali'ye, alkış Hasan Ali'ye.
Ne oldu?
Hasan Ali, ben senin için doğum günü sürprizi hazırlamıştım değil mi anneciğim?
Dedik.
Pastan nasıl olmuş annem?
İyi.
Hasan Ali, iyi ki doğdun Hasan Ali yazdık arkadaşlar. Bu şekilde hazırlığımı yaptım. Arkadaşları gelmiş, hediye getirmişler Hasan Ali'ye. Hasan Ali, sevindin mi doğum gününü kutluyoruz diye? Siz de gelin arkadaşlar, siz de gelin birlikte kutlayalım. Hasan Ali, pastaya ne yapıyorsun anneciğim sen?
Yiyorum.
Zeynep sen gel anneciğim. Aa, Zeynep küsmüş bize, pastayı üflemedi arkadaşlar. Hasan Ali, pastamızı üfledik, birazdan kesip yiyeceğiz değil mi anneciğim?
Şunu işte atayım.
Dur, mumları ben çıkarırım. Hediyelerini açmak ister misin? Gel hediyelerini açalım. Onu bırak anneciğim. Göktuğ, Hasan Ali'nin doğum günü değil mi bugün ablacığım? Alkış yap bakayım Hasan Ali, Göktuğ. İyi ki doğdun abisi. Alkış Göktuğ. Sen de pasta yemek ister misin? Geç hadi abinin yanına Göktuğ. Bak Hasan Ali pastadan tadım tadım alıyor. Göktuğ Hasan Ali'nin kuzeni arkadaşlar. O da mumları görünce çok sevindi. Şimdi bak arkasında oyun oynuyor arkadaşlar ya. Çiğ yap hadi. Hasan Ali, onu öyle yedirmeyeceksin değil mi anneciğim? Onu öyle yedirmeyecek. Arkadaşlar burada hediyeleri de var. Birlikte şimdi açacağız Hasan Ali'ye neler varmış neler bakacağız bir. Arkadaşlar şimdi açalım mı tek tek hediyelerimizi, merak ediyor musunuz? Hasan Ali gel anneciğim. İlk bu paketi aç bakalım.
Ceket bu.
Tamam. Şuradan açma yeri var anneciğim.
Bir saniye.
Açtım.
Aç bakalım içinden ne çıkacak. Ay çok güzel bir hırka ceket çıktı arkadaşlar. Beğendin mi Hasan Ali? Evet Hasan Ali arkadaşlar size şöyle göstereyim. Hırka ceket çıktı bir tane.
Anne şu yaptı var.
Teyzesi almış, çok beğenmiş.
Şu yaptı var.
O hediye paketini ver anneciğim.
Şu yaptı var.
Efendim?
Şu yaptı var.
<laughs> Evet, o hediye paketini alalım anneciğim.
O şurada.
Diğer paketimizi açalım, dur. Beğendin mi Hasan Ali bu ceketini?
Beğendin mi?
Beğendin mi anneciğim?
Beğendim benim için.
Üstüne tut bakayım nasıl olacak şöyle.
En büyük.
Tut bakalım. Şöyle kollarından tut yukarıya doğru. Heh, böyle bir siyah ceket.
O zaman ben
Bunu alalım anneciğim. İkinci paketimizi açalım bir saniye.
o da demin
Evet arkadaşlar, acaba bu paketten ne çıkacak? Hadi aç oğlum gel.
o da mı çıkacak?
Bu pakette ne çıkacak? Açar mısın Hasan Ali? Hasan Ali <laughs> mumu yeme, pasta yiyeceğiz. Gel bunu açalım birlikte. Hadi aç anneciğim hediyeni.
Nasıl açacağım?
İlk açtığımız hediye teyzesinin hediyesiydi arkadaşlar. Şimdi halasının hediyesini açacağız. Ben yardımcı olayım mı sana?
Burada açacağım.
Açabilir misin anneciğim?
Ayaklarımı açacağım.
Burada açma yeri var. Bir saniye annem. Şurayı açacağız. Ablası bir yardımcı olsaydın Hasan Ali'ye hediyesini açarken. Gel anneciğim. Hasan Ali'ye bir yardımcı ol hediyesini açmak için. Aç bakalım. Evet, Hasan Ali'nin hediyesini açıyoruz arkadaşlar. Ay ay ay, ne çıkmış acaba? Aa Göktuğ, sen ne alıyorsun? Ne çıktı hediye? Evet, gösterin bakalım hediyesini. Ay kocaman bir tır mı Zeynep, bu ne?
Dur.
Hasan Ali beğendin mi tırını? Bu da halasının hediyesi arkadaşlar. Biz Hasan Ali'nin doğum gününü kutladık. Benim hediyem de uzaktan kumandalı arabaydı. Ama paketini diğer odada şimdi getirmedik. Hasan Ali göster bir daha arabanı. Çok güzel. Güle güle kullan anneciğim.
Tamam, bekliyor.
Evet anneciğim.
Benim vardı ya.
Evet, senin vardı.
Ama büyülemiş bana.
Sana en büyüğünü mü almış anneciğim?
Hocasın mı?
Evet. Şimdi hadi el salla bakalım arkadaşlar.
Bay bay.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Zeynep, Hasan Ali, bakın size güler yüzlü şeker getirdim anneciğim.
Oley oley.
Sevindiniz mi?
Söyle.
Şimdi gözlüklü acaba hangisine gitse?
Ben
Gözlüklü Zeynep alsın.
kardeşim.
Gülen yüzlüyü Hasan Ali alsın. Hadi tadına bakın bakalım, sevecek misiniz?
Güzel. Güzel.
Sevdiniz mi tadını? Hadi yiyin şekerlerinizi.
Iy, bu çok kötümüş be.
Ama sevdik dediniz.
Güzel.
Hasan Ali sevdi. Zeynep sen niye sevmedin?
Biraz.
Aa, bakayım bir şekerin tadına ben. Ya tadı çok güzel kızım. Neden sevmedin? Bak ne güzel şeker, güler yüzlü. Hadi ye anneciğim.
Yemeyeceğim.
Hadi ye anneciğim. Bir daha bak bakalım, tadı belki değişmiştir. Aa, Zeynep hiç sevmedi. Hasan Ali bakalım seninkinin tadı nasıl anneciğim? Hı?
Bakayım seninkini ben.
Güzel mi seninkinin tadı?
Hı?
O zaman Zeynep sen bunu sevmediysen benim olsun, onu da Hasan Ali yesin, tamam mı?
Tamam.
Zeynep şekeri sevmedi arkadaşlar. Hasan Ali seninkine bakayım bir bakayım, yüzüne bakayım. Ne kadar tatlı bir şekerlermiş ya, bu şekerler yenmez mi?
Biraz.
Sevilmez mi? Hasan Ali saçına ne yapışmış ablası, baksana. <laughs> Bir şey yapışmış saçına Hasan Ali'nin.
Anne.
Hasan Ali ne yapışmış senin saçına? <laughs> Geçti. Zeynep şimdi sen bu şekeri istemiyorsun, tamam mı?
Tuşun şeyi. Bu.
İstemedin değil mi anneciğim?
Anne tuşun şeyi.
Tamam. Hadi afiyet olsun Hasan Ali sana.
Anne çok güzel değil mi çikolata? Çikolata diyecektim gözlere. Gözleri anne.
Gözleri çok güzel. Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın bakalım.
Bye bye.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Anne bye bye.